Tayfur geriye Aboubakar! Aboubakar! Salih derinlemesine Aboubakar çekti sağına. Aboubakar!
Aboubakar topu aldı. Aboubakar bir çalımda attı. Aboubakar. Salih yanında Aboubakar. Mükemmel hareketler. Aboubakar gol! Aboubakar yine bakmadı, yine attı.
Batic. Aboubakar topu aldı. Aboubakar. Aboubakar. Aboubakar!
Larin döndü arkadaşına. Ceza alanı dışı Aboubakar sıyrılma çabasında. Aboubakar şut ve nefis bir gol. Aboubakar attı.
Aboubakar. Vincent Aboubakar. Vincent Aboubakar!
Hangimiz düşmedik kara sevdaya?
Gedson.
Hangimiz sevmedik?
Aboubakar kalabalık arasında. Aboubakar, Aboubakar nefis hareketler. Aboubakar, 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 Aboubakar! İnanılmaz bir adam.
Vincent Aboubakar. Aboubakar ceza sahasında. Aboubakar.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya?
Aboubakar. Aboubakar! Vincent Aboubakar!
Hangimiz sevmedik
Rosier. Aboubakar'a pas. Aboubakar. Ceza sahasında çaprazda. Aboubakar! Aboubakar!
Ceza sahası içerisinde sadece Aboubakar var.
Herkesten bir saklar bu yollar.
Ona doğru gelmedi Lulay. Sekti şimdi top Abu.